Bazen oyunu tartışırsınız. Bazen hiç tartışmaya gerek duymazsınız. Bazı haftalar vardır, sonuç son derece önemlidir. Gününüzde olmadığınız, iyi oyun oynayamadığınız haftalar oynarken üç puanla dönmek, deplasmandan dönmek kıymetli olabilir. Bu akşam öyle akşamlardan bir tanesi. Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın aa bu da nasıl kaçar dediğimiz bir pozisyonu yok bu akşam.
Evet.
Ee, Ankaragücü'nü tebrik etmek lazım. Rakibi, yani gücü doğrultusunda bir büyük takımdan nasıl puan alınacaksa, nasıl mücadele edilmesi gerekiyorsa ve açarak söylüyorum, nasıl savunma yapılması gerekiyorsa o şekilde yaptılar. Ee, o anlamda Ankaragücü'nü tebrik edelim. Bir hafta önceye taşımak isterim sizi Erzurum maçına. on iki dakikalık periyotta dört gol bulmuş Beşiktaş vardı. O haftaya gelene kadar da belli maçlarda kapanan da, takıma, kapanan rakiplere karşı açmakta zorlanan, kilidi açmakta zorlanan, çilingir bulmakta zorlanan, o çilingiri aramakta zorlanan Beşiktaş'ı zaman zaman izlediğimiz haftalar oldu.
Ki Erzurum maçında da öyle oldu aslında. Bir penaltı o kilidi açtı.
Ondan sonraki on iki dakika rüzgar gibi akan, çok rahat kaleye giden, kilit açıldıktan sonra oyunun kontrolünü eline alan bir Beşiktaş izledik.
Evet.
Bu akşam öyle olmadı. Biraz Ankaragücü de müsaade, müsaade etmedi. Çok açılmadılar. Yine kendi oyun sistemlerine bağlı kaldılar. Ee, yine ifade edeyim, bazı haftalar böyle geçebilir. Beşiktaş için son derece kıymetli bir üç puan. Bir manşet sorsaydın eğer altın kafa altın üç puan diyecektim. Vida'ya atıfta bulunup. Hı hı. Vida da son iki haftaya attığı gollerle hem yerini sağlamlaştırdı hem güven tazelemiş oldu. Hala kafamda soru işareti olan oyuncular var. Beşiktaş adına söylüyorum. Mesela e, vazgeçmiyor Sergen Hoca Wellington'dan. Ama hala çok dengesiz buluyorum. Biraz kaleden uzaklaştığımı hala çok arkada açık verecek gibi buluyorum. Bugün Ankaragücü'nün ilk yarıda yakaladığı üç pozisyonu iyi analiz edecek olursak Beşiktaş'ın yer alacaktır.
Mutlaka özette yer alacaktır yani. Aslında çok birbirlerine benzer pozisyonlar.
Bravo Ersin. Beşiktaş'ın iki stoperi büyük takım hüviyetiyle rakibi boğma adına, üçüncü bölge oyunu adına biraz kaleden uzaklaştığında arkaya atılan toplarda hala zaaf verdiğini düşünüyorum. Bugün değerlendiremedi Ankaragücü ama Vida'dan değil, belki Vida'nın partnerinden, yani Vida'nın süratini daha dengeli kullanacak, daha derli toplu bir stoper biraz daha yukarı taşıyabilir o bölgeyi. Wellington'u hala soru işaretiyle karşıladığımı söyleyeyim.